Hayırlı günler arkadaşlar. Bu yirmi dördüncü dersimizde sarf ilminde humasi babların manalarını göreceğiz. Bir önceki dersimizde hatırlayacağınız gibi sülasiye bir harf ilaveli rubai bablar dediğimiz if'al, tef'il ve mufaale bablarının manalarını ele almış idik. Şimdi ise sülasi fiile iki harf ilaveli infial, iftial, if'ilal, tefaul ve tefaul bablarının manalarını ele alacağız. Kıymetli hocalarım, öncelikle infial babının öneminden bahsedelim. İnfial babı sadece bir mana özelliği olmasına rağmen çok yaygın kullanılan bir fiildir infial babı. Ama infial babının ihtiva ettiği mana özelliği olan mutavaat ise ayrıca anlaşılma noktasında özen gösterilmesi gereken çok önemli bir kavram. Mutavaat kök mana olarak boyun eğmek, kabul etmek manalarına gelir. Fakat sarf ilminde ise, yani şu anda işleyecek olduğumuz babların manaları konusunda ise mutavaat, sülasi ya da bir alt kökten fiilin müteaddi iken mef'ulünü kaybetmesi, mef'ulün üst babta fail anlamına geçmesi ve fiilin de lazım anlam ifade etmesidir. Kök mana olarak müteaddilik esastır sülaside. İnfial babına aktarıldığı zaman mef'ul faile dönüşür. Fiil şeklen malum olmasına rağmen manen meçhul olarak gözükür. Kıymetli hocalarım, kısaca müteaddi bir fiilin infial babına aktarıldığı zaman lazım anlamlı bir fiile dönüşmesidir mutavaat. Mutavaat anlamda değerli arkadaşlar, eğer bir mutavaat anlam söz konusu ise o fiil mutlaka şeklen malum manalıdır, fail almıştır, naibi fail almaz, ancak manen lazımın anlamı efendim devam eder, kendini gösterir. Dolayısıyla infial babında bir alt birimimiz mutlaka sülasi müteaddi fiil olmalıdır ki biz o sülasi müteaddi fiili infial babına aktardığımız zaman mef'ulün bih faile dönüşebilsin. Değerli arkadaşlar, şimdi örnek verelim isterseniz. Mesela burada kesera, fetaha ve galebe fiillerini ele aldık. Kesera kırmak, fetaha açmak, galebe çevirmek, ters çevirmek anlamlarında bir üç tane fiil. Hepsi sülasi. Sülasi ve aynı zamanda da hepsi mef'ulün bihi aldıkları için müteaddi. İşte biz bu fiilleri infial babına aktardığımız zaman aktarabiliriz. Çünkü müteaddi anlam taşıyabiliyorlar. Kesertü zücace. Ben camı kırdım. Burada kesera fiil, tü fail, ben manasına gelen bir zamir. Ezzücace mef'ulün bih. İşte biz bunu infial babına aktardığımızda fail olan ben zamiri, yani tü zamiri yok olur. Ezzücac mef'ulün bihi ise infial babında faile dönüşür. İnkesera kırıldı. Ezzücacu cam. Burada ezzücacu arkadaşlar asla, çoğu arkadaşımız bunu bize soruyorlar ve çok hata yapılıyor. Asla naibi fail değildir. Çünkü infial babı hocalarım şeklen malum, manen meçhuldür. Arapçada irab ve mana daima şekle göre verilir. İnkesera fiili malum bir fiil olduğu için asla ne almaz? Asla naibi fail almaz. Çünkü naibi fail alması için meçhule dönüştürülmesi gerekir. İnfial babını zaten meçhule çeviremezsiniz. Çünkü mef'ulü yoktur. Fetahtul babe aynı şekilde fetaha fiil, kapıyı ben açtım ya da ben kapıyı açtım. Tü fail, el babe mef'ulün bih. İnfial babını aktardığımız zaman infetaha açıldı. Bu defa tü failini hazfederiz. El babe mef'ulünü fail yaparak el babu yaparız. İnfetaha malum bir mazi fiildir. El babu ise arkadaşlar onun failidir. Asla naibi faili değildir. Galabtul evraga, sayfaları ya da kağıtları çevirdim. İngalebetil evragu, sayfalar veya da levhalar veya kağıtlar çevrildi. Galebe cümlesinde hocalarım tü fail iken el evraga mef'ulün bih. İngalebe fiiline dönüştüğünde fail olan tü hasfedilir. Mef'ul olan el evrak kelimesi arkadaşlar burada faile dönüştürülür. Şimdi kıymetli hocalarım ikinci babımıza geçiyoruz. İkinci babımız iftial babı. İftial babı malumunuz hemze ve bir de ziyade bir T harfinin ilave edilmesiyle elde edilir. Ketebe fiilinden eğer iftial babı yapacak olursanız iktetebe olur. Nasara fiilinden iftial babı yapacak olursanız intasara olur. Kıymetli hocalarım, mutavaat aynen infial babındaki gibi alt babtaki bir mef'ulün bu baba aktarıldığı zaman faile dönüşmesi, fiilin de müteaddi anlamdan lazıma geçmesidir kısaca. Yani mef'ulün bihin yapılan eylemi kabul etmesidir şeklinde açıklanıyor. Mutavaat anlamı daima farklı şekillerde açıklayabilmek gerekir. Dolayısıyla mef'ul bihin yapılan eylemi kabul etmesi ve fail makamına geçmesi bir anlatımdır. Ancak tek başına Türkçe'de bunu anlayabilmek yeterli değildir. Mutavaat bir fiil Türkçe dil bilgisinde dönüşlülük anlamına gelebilir de gelmeyebilir. Türkçe dil bilgisinde tam olarak dönüşlülüktür dersek hata yapmış oluruz. Dolayısıyla işte bu şekildeki bir mutavaat infial babının tek manası iken iftial babının dört manasından birisidir. Cemaatul ibile, ben develeri topladım. Cema'a fiil, tü fail, el ibile mef'ulun bih. Fail hasfedildi, ictema'a toplandı. Develer ifadesi burada faile dönüşür. El ibilu, develerde toplandı. Ne oldu? Toplanan develer toplanma eylemini bir nevi benimsediği için iftial babında mutavaat anlama dönüştü. Toplandı ifadesinde bir meçhul bir mana olmakla beraber fiil şeklen malum olduğu için el ibilu onun failidir. Lefete Aliyyun Zeyden. Ali Zeyd'i çevirdi ya da Zeyd'in dikkatini çekti. Lefete yelfitu ikinci babtan. İftial babını aktardığımız zaman hocalarım iltefete Zeydun. Zeyd de döndü, ona baktı. Bakın ne oldu? Ali Zeyd'i kendisine çevirdi, dikkatini çekti. İltefete Zeydun, Zeyd de kendisine döndü. Burada hocalarım Zeyden mef'ulun bih iken iftial babında faile dönüştü. Fiil şeklen malum iken manen meçhul oldu. El-ibilu ve Zeydun kelimeleri mef'ul bihten failliğe yükseldi ve fail makamında yer aldılar. Fiiller manen meçhul ama şeklen malum.
Değerli hocalarım, şimdi ikinci manaya geçiyoruz. İftial babının iştirak manası, yani ortak olma veya da ortaklık. Peki nasıl bir anlamı vardır? Yani mufaale babının müşareketinden nasıl bir farkı vardır? Onu beraber görelim. İştirak değerli arkadaşlar, ortak olma anlamına gelen bu kelime, bu anlam atıf harfi aracılığıyla birden fazla kişinin, yani failin veya şeylerin, varlığın bir eylemde ortak olması demektir. İştirak manasında hocalarım hiçbir zaman ne olmaz? İftial babının iştirak manasında mef'ulün bih bulunmaz. Ancak mufaale babındaki müşareket manasında mef'ulün bih varken değerli arkadaşlar iftial babının iştirak manasında atıf harfi ile birbirine atfedilen kelimeler vardır. Ancak mef'ulün bih yoktur. Gatele Zeydun Aliyen. Zeyd Ali ile savaştı. Mufaale babındaki müşarekette Zeyd fail, Ali mef'ulün bih. Ama iqtetele Zeydun ve Aliyyun, Zeyd ve Ali savaştılar derseniz burada hocalarım bir savaşma eyleminde ortaklık var. Zeyd fail iken Ali ise faile atfedilen bir isimdir. İşterake Zeydun ve Aliyyun, Zeyd ve Ali ortak oldular. Eğer biz bunu mufaale babından söyleyecek olsaydık ikinci isim mef'ulün bih olurdu. Şarake Zeydun Aliyen olurdu. Zeyd Ali ile ortaklık yaptı olurdu. İftial babının arkadaşlar üçüncü manası ittihaz. İttehaze fiili malumunuzdur. Dönüştürmek anlamına gelen kalbi fiillerdendir ve iki mef'ulünü sarahaten alır. İttehade edinmek, benimsemek, edinme, benimseme anlamlarına gelen bir önemli kelime, önemli mastar. Failin fiilin manasından anlaşılan bir şeyi edindiğini veya sahiplendiğini bildirir. Mesela imtata Zeydun cümlesinde ittehade Zeydun matiyeten, Zeyd bir binek edindi anlamı vardır. İmtata fiilindeki matiyye, dikkat ederseniz fonetik olarak, lafzi olarak bu fiilin kök manasında bulunuyor. İmtata, Zeyd bir binek edindi. İktale Zeydun, yani ittehade Zeydun keylen demektir. Dolayısıyla keyl bir ölçü olarak keyl, iktale fiilinde, iftial babında mana olarak o fiilde bulunmaktadır. İktale Zeydun demek Zeyd bir ölçek edindi anlamını ifade eder. Dikkat ederseniz edinmek, benimsemek anlamlarına gelen bir anlam, bir mana özelliği. Hocalarım son mana iftial babındaki dördüncü manamız mübalağa. Ancak bu mübalağatul lazım değildir hocalarım. Bu mübalağa anlamıdır. Peki mübalağa ne demektir iftial babında? İftial babının mübalağasının manası fiilin sülasi anlamına kıyas edildiğinde mana bakımından bir vurgu ve bir artış ifade etmesidir. Mesela gala'a fiili sökmek, kesebe fiili kazanmak. Gala'atun nebate, ben bitkiyi söktüm, çıkardım. Kesebtül male, malı kazandım. Bakın birer mef'ul alıyorlar değil mi? Dolayısıyla iftial babındaki hocaların mübalağada genel özellik mef'ulün bih alabilmesidir. Sülaside mef'ulün bih alırken iftial babında da mef'ulün bih almaya devam etmesidir. Peki farkı ne?
İki harf ilave edildiği zaman iftial babında sülasiye göre farkı ne? İşte mübalağa anlamıdır. Gala'tun nebate, ben bitkiyi söktüm. İqtela'tun nebate dersek arkadaşlar ben bitkiyi köküyle beraber dipten söktüm anlamına gelir. Keseptül male, ben malı kazandım. İkteseptül male dersek eğer, yani bütün çabayla, bütün gayretimle malı kazandım ve kar ettim, mübalağa yaptım, daha çok kazandım anlamını ifade eder. Keseptül male cümlesine kıyasla. Değerli arkadaşlar, bu defa Humasi babların üçüncü babındayız. İf'ilâl babı. İf'ilâl babı arkadaşlar çok değerli bir babtır. İnfial babı gibi tek bir mana ifade eder. İnfial babı sadece mutavat anlam ifade ederken if'ilâl babı sadece mübalağatul lazım anlamını ifade eder. Peki mübalağatul lazım ne demekti? Sülaside lazım olan bir fiilin if'ilâl babına aktarıldığı zaman hala lazım manaya gelmesi ve bu lazım manayı takviye etmesidir kıymetli hocalarım. Dolayısıyla if'ilâl babına aktarılacak bir sülasi fiilin hem lazım olması arkadaşlar hem de önemli bir kaide söyleyeceğim. Renk veya kusur anlamı, yani bedeni arıza anlamı taşıması gerekir. Renk, yani bu siyahtır, beyazdır, kırmızıdır, buna benzer renkler ifade etmesi gerekir. Bir de bedeni arıza dediğimiz kör olmak, sağır olmak, topal olmak gibi anlamları da ifade etmesi gerekir. Mesela hamiral verdu sülaside gül kırmızı oldu. Bu defa eğer ihmarra el verdu dersek gül kıpkırmızı oldu. Kırmızılığı ziyadeleşti anlamına gelir. Bu arkadaşlar dikkat ederseniz renk manasındadır. Havilel veledü, çocuk şaşı oldu. Bu da kusur manasındadır. Bedeni arıza. Eğer ihvellel veledü dersek çocuğun şaşılığı arttı. Daha fazla şaşılık derecesi ziyade olduğu manasını ifade eder. Kıymetli hocalarım bakın çok önemlidir. İfilal babını aktaracağınız bir sülasi fiilin mutlaka sülaside lazım olması, bu da yetmez, renk veya kusur anlamı taşıması gerekir. Yani siz Nasara'yı aktaramazsınız çünkü müteaddidir. Merida fiilini aktaramazsınız, hasta olmak, çünkü bu bedeni bir arıza anlamına gelmez lazım olmasına rağmen. Değerli arkadaşlar, şimdi tefaül babının manalarına geçiyoruz. Tefaül babında da aynı şekilde dört manayı birlikte ele alacağız. Birinci manamız mutavaat. Hemen söyleyeyim hocalarım. Humasi bablardan mutavaat anlamına gelmeyen sadece if'ilal babıdır. Diğer dört babın dördü de mutavaat manayı içerir. Tefaül babının mutavaatının kaynağı hocalarım, yani alt birimi daima tefil babıdır. Yani tefil babının mutavaatı olur tefaül babı, sülasiden değil. Halbuki infial babının alt birimi, yani müteaddi olan alt birim şekli sülasi iken tefaül babındaki müteaddi olan alt birimi, yani mutavaatının kaynağı hocalarım tef'il babıdır. Allemtü Zeyden, ben Zeyd'e öğrettim. Şimdi burada mef'ulün bih olan Zeyd faile dönüşüyor.
Taalleme Zeydün. Zeyd de öğrendi. Mef'ul iken fail oldu. Eddebtül velede. Çocuğa edep ya da terbiye verdim. Teeddebel veledu. Mef'ul olan çocuk el velede faile dönüştü. Çocuk da terbiyeyi aldı. Yani terbiyeyi benimsedi, kabul etti. Teeddebe mazi fiil, taalleme mazi fiil, Zeydün ve el veledü kelimeleri ise arkadaşlar naibi fail değil, mutlaka fail. Mana olarak lazım anlam ifade etse bile şeklen malum oldukları için fiiller ne yaparlar? Sadece fail alırlar. Kıymetli hocalarım, ikinci manası tefaül babının tekellüf manasıdır. Ancak tekellüf manası tefaül babının dışında hiçbir baba ait değildir. Yani bu babın kendine ait olan bir özelliğidir. Hiçbir babda bulunmaz. Sadece tefaül babında bulunur. Tekellefe fiile bile değerli arkadaşlar ve ma ene minel mütekellifin ayet-i kerimesinde olduğu gibi kendisi de tekellüf bildirir. Yani zorlamak, aşırıya gitmek anlamlarında bir anlam taşır. Peki ne demek tekellüf? Failin bir eylemi yaparken yapmış olduğu eylemi merhale merhale, yani aşama aşama, zorluklarına katlanarak, benimseyerek ve çabalayarak yapması demektir. Dolayısıyla tefaül babının tekellüf manası bundan dolayı da sadece tefaül babına aittir. Diğer hiçbir babda kullanılamaz. Mesela sabara Zeydun, Zeyd sabretti. Bu basit bir sabır. Ama tasabbara Zeydun dersek Zeyd sabretmek için bütün imkanlarını zorladı. Sabretmeye kendini verdi ya da sabra kendini yöneltti demektir. Şecu'a Zeydun, Zeyd cesaret gösterdi. Basit bir cesaret. Ama teşecca'a Zeydun dersek Zeyd cesaret göstermek için kendisini bu işe verdi ve bütün gayretiyle cesaret etmek için kendini zorladı demektir. Değerli arkadaşlar, tefaül babının diğer bir anlamı ittihaz. Bu dersimizde ittihaz manasını zaten görmüştük İftiâl babında. Şimdi hocalarım tefaül babının ittihaz manasına gelelim. Neydi ittihaz? Edinme anlamına geliyordu. Fiilin manasından anlaşılan bir şeyi failin edindiğini ve sahiplendiğini bildiriyor idi. Mesela tesenneme Zeydun el mecde. Zeyd tesenneme zirve edindi, el mecde şerefi. Yani Zeyd şerefi kendisine zirve kabul etti. Ne demektir? İttehâze Zeydun el mecde senamen. İttehazenin iki mef'ul aldığını söylemiştim. El mecde birinci mef'ul, senamen ikinci mef'ul. Zeyd şerefi kendisine zirve kabul etti. Tevessede Zeydun zira'ahu. Zeyd kolunu yastık yaptı. Zira kelimesi arkadaşlar kol, visade kelimesi ise yastık. İşte visade kelimesinden tevessede dersek yastık yaptı anlamına gelir. İttehade Zeydun zira'ahu visadeten. Zeyd kendi kolunu yastık edindi, yastığa dönüştürdü. İttihaz manası. Son olarak arkadaşlar tefaül babının tecennüp manasıdır. Tecennüp ne demektir? İctinap etmek şeklinde İftiâl babından çok fazla kullanırız Türkçemizde. Kaçınmak, uzak durmak manalarına gelir. Fail burada arkadaşlar fiilin manasından anlaşılan bir şeyden uzak durduğunu ve kaçındığını ifade eder. Mesela teheccede Zeydün. Teheccede fiilinde hangi kök mana var? Hücud.
Yani uykusuzluk. Zeyd uykuyu terk etti demektir. Uzak durdu. Terake Zeydun el hucude. Zeyd uykuyu terk etti. Yani teheccüde kalktı. Teesseme Zeydun, Zeyd isimden yani günahtan uzak durdu. Terake Zeydun el isme anlamını ifade eder. Değerli arkadaşlar, tefaul babına geldik. Son babımız ve burada da yine manaları hep beraber ele alacağız. Kıymetli hocalarım, tefaul babı humasi bablarının beşincisi ve dört mana ifade eder. Bunlardan birincisi müşareket. Müşareket ortak olmak, ortaklık yapmak demektir. Mufaale babında kıymetli hocalarım, gatele zeydun aliyen örneğinde ya da darabe zeydun aliyen örneğinde eylemi ilk yapan fail, ikincisi mef'ul olurken, yani mufaale babının müşareket anlamı daima müteaddi iken bu defa tefaul babında genelde mef'ul bih olmaz, çok nadir kullanılır mef'ulün bih. Eylemde ortak olan kişi ya da varlıklar atıf harfi aracılığıyla eylemde efendim ne yapılır? Faile atfedilir. Mufaale babının müşareket manasında arkadaşlar eylemi ilk yapan fail idi. Gatele Zeydun aliyen, darabe Zeydun aliyen örneklerinde olduğu gibi. Ancak cevap veren mef'ul idi. Fakat tefaul babının müşareketinde tegatele Zeydun ve Aliyyun cümlelerinde Zeyd'in önce gelmesi eylemin ilk defa Zeyd tarafından başlatıldığını ifade etmez arkadaşlar. Böyle bir farklılık var. Gatelel cündiyyü el aduvve. Bakın mufaale babında asker düşmanla savaştı. Dolayısıyla burada eylemi yapanın asker olduğunu anlıyoruz. Ama tegatelel cündiyyü vel aduvvu de asker ve düşman savaştı. Hem asker savaştı hem düşman savaştı. El cündiyyü fail, el aduvvu ise ona matuf. Cadele Zeydun aliyen. Zeyd Ali ile Ali'ye karşılık mücadele verdi. Bakın eylemi yapan Zeyd, karşılık veren Ali. Fakat tecadele dediğimiz zaman tecadele Zeydun ve Aliyyun ve Zeynebu. Zeyd ve Ali ve Zeynep birbirleriyle mücadele ettiler. Peki eylemi kim başlattı? Bu bilinmez. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz Zeyd faildir. Ali asla fail değil. Faile matuftur. Zeynep de aynı şekilde faile ikinci matuf olan kelimemizdir. Tefaul babının hocalarım tezahür manası. Tezahür mana arkadaşlar tefaul babıyla bilinen bir manadır. Çok enteresan bir manası vardır. Gibi yapmak, nümayiş yapmak, numara yapmak anlamlarına gelir. Mesela name Zeydün, Zeyd uyudu. Ancak tenaveme Zeydün derseniz Zeyd uyuma numarası yaptı. Meridatil bintu, kız çocuğu hastalandı. Temaradatil bintu, kız çocuğu hasta numarası yaptı. Hasta gibi göründü demektir. Üçüncü manamız hocalarım tedriç, yani aşama aşama yapmak. Bir şeyin yavaş yavaş veya aşama aşama ilerlediğini ifade eder. Mesela zadel mataru, yağmur arttı, ziyade oldu. Ama tezayedel mataru, yağmur yavaş yavaş belli aşamalarla artış gösterdi. Varadetil ahbaru, haberler geldi. Haberlerin basitçe geldiğini söyler. Ama tevaradetil ahbaru, haberler aşama aşama gitgide artarak geldi.
Hocalarım tefaul babının son manası mutavaattır demiştim hocalarım az önce sizlere. İf'ilal babı hariç humasi babların tamamında diğer dördünde mutavaat manası mutlaka bulunur. Dolayısıyla arkadaşlar tefaul babının mutavaatındaki alt birimi bilmek lazım. Yani bunun alt biriminde ne yer alır? Başka bir ifadeyle tefaul babı hangi alt birimdeki babın mutavaatıdır? Alt birimdeki babın mutlaka müteaddi olması gerekiyor idi. Bunu hatırlayalım. Hocalarım mufaale babı mutavaat anlam içeren tefaul babına aktarıldığı zaman alt birimdir. Yani mutavaat anlamına gelen tefaul babının müteaddi olan alt birimi mufaaledir. Mesela ba'ade Zeydun sadigahu. Zeyd arkadaşından uzaklaştı. Zeyd fail, sadik mef'ul. Ama tebaade Zeydun ve sadiguhu. Zeyd ve arkadaşı uzaklaştı. Ne oldu hocalarım burada? Burada arkadaşlar birinci cümlede Zeyd fail, sadik mef'ul iken Zeyd yine ikinci cümlede fail fakat sadik onun mef'ulü değil, faili atıftır. Yani hem Zeyd arkadaşından uzaklaştı hem de arkadaşı Zeyd'den uzaklaştı anlamına gelir. Tebaade Zeydun ve sadikuhu cümlesi. Ancak bu mana birinci cümlede yoktur. Ve la Zeydun sadigahu. Zeyd arkadaşını dost edindi. Veli edindi yani veya da ahbap edindi, dost edindi. Burada eylemi yapan Zeyd. Zeyd harekete geçmiş, arkadaşını dost edinmiş. Zeyd fail, sadik mef'ul. Ancak tefaul babını aktardığımızda ve mutavat anlamını kastettiğimizde artık ortada mef'ul olmaz. Tevala Zeydun ve sadikuhu. Zeyd ve arkadaşı hocalarım ne oldu? Birbirleriyle arkadaş oldular. Zeyd ve arkadaşı birbirleriyle arkadaş oldular anlamını ifade eder. Kıymetli arkadaşlar, böylece humasi babların tüm manalarını görmüş olduk. İf'ilal babının en önemli özelliği mutavat anlam içermemesi ve sadece mübalağatul lazım anlam içermesi, renk ve kusur bildiren sülasi lazım fiillerin aktarılabilmesi idi. Diğer dört babın yani infial, iftial, tefaul ve tefaul bablarının her birinde mutlaka birer tane mutavat anlamı var. İnfial babında ise mutavat anlamının dışında başka hiçbir anlam yok. Geri kalan iftial, tefaül ve tefaul bablarında ise arkadaşlar dörder tane manalar bulunmaktadır. Dersimizi hocalarım burada sonlandırıyoruz ve sizleri Rabbime emanet ediyorum. Hayırlı günler.